Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum öncelikle. Gününüz umarım iyi geçiyordur. Bugün Bitcoin'deki ani hareket sonrası kırk yedi bin dolarların üzerine çıktık ee, ve bu bizi gayet mutlu etmiştir umarım. Bunun altcoin'lere yansıması da e, birkaç gün içerisinde olacaktır. İnşallah buradan geri çekmez diyelim. Ee, Bitcoin'in durumunu değerlendirelim. Öncelikle CoinMarketCap'e bir bakalım. CoinMarketCap'in toplam değerinin iki trilyon altmış sekiz milyar dolar seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. yirmi dört saatlik değişimin de yüz sekiz milyar dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Coin üç yüz altmışa baktığımızda Bitcoin'in kırk yedi bin iki yüz doksan üç dolar seviyesinde yüzde on nokta on üçlük bir değer artışına sahip olduğunu, dominansının da yüzde kırk dört nokta elli sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Ethereum'un üç bin iki yüz yirmi yedi dolar seviyesinde olduğunu, yüzde sekizlik bir değer artışına sahip olduğunu ve baktığımız zaman her yerin yeşil olduğunu mutlulukla söyleyebiliyoruz. Umarım daha da arkası gelir, daha çok yükselir ve eski günlerdeki gibi heyecanlı ve umut verici bir döneme tekrar gireriz inşallah. Bitcoin'e baktığımız zaman şöyle gün içerisinde bugün için beklememiz gereken yerlere bir bakalım, takip edelim. Şöyle söyleyecek olursak arkadaşlar, Bitcoin'de daha önce söylediğimiz seviye bakın buradan geri döndü. kırk bin, kırk bin sekiz yüz otuz dolar seviyesinden geri döndü. kırk bir bin dokuz yüz otuz doların üzerinde tutunursa dedik ki kırk üç bin dört yüz doksan sekiz dolar seviyesinin üstüne çıkması lazım. Onun da üzerinde tutundu ve kırk beş bin elli sekiz bizim kritik eşiğimizdi. kırk beş bin elli sekiz doların üstüne atmayı başardı ve diğer bekleteceği nokta olan kırk yedi bin yirmi dokuz doların şu an için üzerinde olduğunu görüyoruz. kırk yedi bin yirmi dokuz dolar seviyesinin üzerinde tutunması halinde kırk sekiz bin yedi yüz seksen bir doları gösterebilir arkadaşlar. Bizim için aşmamız gereken ilk nokta kırk sekiz bin yedi yüz seksen bir, kırk dokuz bin dört dolar seviyesi. Bu arada bir düzeltme yapabilir. Ee, şurada küçük boşlukta bir düzeltme yapabilir. Ee, bu düzeltmeler yeter ki küçük olsun ve kırk yedi bin yirmi dokuz doların üstünde tutunsun. Eğer bunun üzerinde kalabilirse arkadaşlar elli bir bin iki yüz yetmiş üç dolar seviyesi bizim için en önemli seviye. Eğer bunun üzerine çıkıp da bekleyebilirse, birkaç gün tutunabilirse bu sefer bizim için Bitcoin'de bekleyeceğimiz nokta altmış altı bin dolar seviyelerini gözlemleyebiliriz. Böyle bir imkana sahip olabiliriz. İnşallah oraları görürüz ve hepimiz güzel bir şekilde o, o anları değerlendirmiş oluruz. elli bir bin iki yüz yetmiş üç dolar seviyesi bizim için en önemli seviye. Ama gün içerisinde bugün beklememiz gereken nokta kırk yedi bin yirmi dokuz doların altına B T C inmemeli bugün. E, çıkması gereken noktada kırk sekiz bin yedi yüz seksen bir doların üstü. Umarım böyle devam eder. Şöyle Ethereum'a bakalım hemen. Ethereum'un da beklettiği seviye şu an için bizim aşmamız gereken nokta üç bin iki yüz otuz sekiz dolar seviyesi. üç bin iki yüz otuz sekiz dolar seviyesinin üzerine gövde mumu atması lazım ki bize üç bin üç yüz kırk dokuz doları gösterebilsin. Eğer burayı aşamazsa bekleteceği ilk nokta üç bin yüz otuz sekiz dolar seviyesi. üç bin yüz otuz sekiz dolar seviyesine altına atarsa e, tehlikeli olur ama bunun üzerinde tutunursa yukarı yönlü hareketini devam ettireceği e, tahminini düşünüyorum ben. Umarım e, devam ettirir. Ethereum'u geçtik. Avax'a bakalım. Popüler olan coin'imiz Avax. Daha önce söylemiştim. Bakın Bitcoin yüzde dokuzluk, onluk bir artış göstermesine rağmen e, sınırlı kaldığını gözlemliyoruz Avax'ın. Neden? Çünkü Bitcoin hareketleri kısıtlıyken, kötü durumdayken Avax bir yerde çıkmaya başlamıştı ve insanların hepsi buraya aşırı bir alım talebiyle geldikleri için e, para hacim burada oluşunca fiyatı da tavan yaptı. E, orada da demiştim, hatta diğer coinler çıkarsa, eğer çıkmaya başlarsa, B T C düzeltirse Avax'ın düşeceğini, e, çok ani yükselişlerin artık olmayacağını belirtmiştim. E, nacizane fikirlerim bunlardı. E, bugün de bunu gözlemleyebiliyoruz. Çünkü diğer coinler hareketlenince buradaki parası olan, karını alan artık aldı. E, buradan ne yapacak? E, başka yerlere gidip orada değerlendirmeyi düşünecektir. Ee, biz de mesela daha önce ne yaşadık? Ee, işte yüzde beş yüzleri gördüğümüz, beş x'leri gördüğümüz coinler oldu. Ee, ne dedik ya, buradan daha da gider mi diye bekledik, çıktı. Tavan yapmış zaten, beş x yapmış, altı x yapmış mesela. Ne yapıyoruz? Satamıyorduk. Sonra böyle bir düşüş oluyor. Ha, bugün çıkacak, yarın çıkacak diye bekleye bekleye her seferinde bir çıkıyormuş gibi yapıp tekrar indire, tekrar indirdiler ve böylece biz elimizde bu coinleri tutmaya devam ettik. Kar cebe yakışır. Aldığımız zaman kar kardır ama almadığımız zaman o zarara dönüşüyor. Onun için e, gördüğümüz zaman hani kar kısmını en azından bozdurmak mantıklı geliyor bana. E, tabii ki herkesin kendi görüşü. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Avax'ta bekleyeceğimiz nokta altmış altı nokta yetmiş altı dolar seviyesi. Aşmamız gereken nokta altmış sekiz nokta kırk beş dolar seviyesi. Eğer altmış altı yetmiş altının altına da atarsa diğer bekleteceği nokta altmış beş kırk beş dolar seviyesi. Sol'e bakalım.
Sol'de yükselişini hızlı götürüyor. Ee, Sol'de bekleyeceğimiz nokta şurası arkadaşlar. Şuradaki yüz altmış altı nokta sıfır üç dolar seviyesi. Eğer yüz altmış altı nokta sıfır üç dolar seviyesine gelirse buradan bir geri çekilme yaşatabilir. Burada temkinli olalım. Bugün için bekleyeceğimiz yer ise yüz elli iki nokta altmış yedi dolar seviyesinin üzerinde tutunmalı ve yüz elli yedi nokta altmış yedi dolar seviyesini aşması gerekiyor arkadaşlar. Bakalım aşabilecek miyiz bugün gün içerisinde. Şöyle Sol'den sonra H O T'a bakalım. H O T'ta da aşmamız gereken nokta sıfır nokta sıfır sıfır seksen beş on dört dolar seviyesi. Burayı aşmalıyız ki sıfır sıfır seksen yedi elli altı dolar seviyesini görebilelim. Ee, eğer burayı aşamazsak, geri çekilmeler devam ederse inmememiz gereken noktada sıfır nokta sıfır sıfır seksen bir yetmiş sekiz dolar seviyesi H O T'ta bekleyeceğimiz yer burası arkadaşlar. B T T'ye bakalım. B T T'de sıfır sıfır otuz dört yetmiş yedi dolar seviyesini aşması gerekiyor. Ee, burada da ilk etapta aşmamız gereken nokta sıfır sıfır otuz üç seksen dolar seviyesi. Bunun üzerine gövde mumu atabilirse sıfır nokta sıfır sıfır otuz dört yetmiş yedi dolar seviyesini bize gösterebilir. Yeter ki bunun üstüne gövde mumu atsın. Ee, buradan çıkışını tamamlarsa İlk bekleyeceğimiz nokta ileriki dönemde sıfır nokta sıfır sıfır elli üç yetmiş yedi dolar seviyesi olacaktır. Burayı tabii ki inmemesi gerekir. B T T'den sonra C H Z'ye bakalım. C H Z şu an bize hani kanser eder diyor herkes, kanser etti diyor. Gerçekten kanser etti ama uzun vadede Mina coin olsun, C H Z olsun, e, geleceği olan coinler inşallah daha iyi yerlere gelebilirler. E, sadece sabır gerekiyor biraz. E, bunlar bir şekilde bir gün e, yükseleceklerdir. Hiç beklemediğimiz anlarda. E, İnşallah iyi olur diye bekliyoruz bakalım. sıfır nokta yirmi sekiz on beş dolar seviyesinin üzerine çıkmamız gerekiyor ki yirmi sekiz seksen sekizi bize gösterebilsin C H Z. İnmememiz gereken nokta sıfır nokta yirmi yedi kırk iki. Bizim bekleyeceğimiz ileriki dönemde ilk etapta bekleyeceğimiz, sıkıntı yaşayacağımız nokta şurası sıfır nokta otuz dört seksen dokuz dolar seviyesi. Ee, burayı aşabilirse ondan sonra C H Z'nin önü açık geliyor. Tabii ki burayı aşması diğer bekleteceği nokta sıfır nokta kırk beş yirmi bir dolar seviyesi. Burayı aşması ancak elli bir bin dolarları Bitcoin görürse elli bir bin iki yüz yetmiş dolarlar seviyesinin üstüne Bitcoin çıkabilir ve burada kalabilirse, tutunabilirse o zaman biz C H Z'de yükselişleri, çok ani ve hızlı bir yükselişleri o zaman gözlemleyebiliriz. Umarım bu şekilde olur ve biz de mutlu oluruz diyelim. Arkadaşlar bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bugün yüzümüz güldü. İnşallah devamı gelir. Herkesin yüzü güler. Herkes cebine paralarını koyar. E, plakalarını da, araba plakalarını da işte neyle yaparlar? E, aldıkları coin'in e, simgeleriyle yaparlar umarım. İnşallah hepinize nasip olur. Herkese bol kazançlar dileyerek yayınımı sonlandırayım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.